Hey millet, nasılsın? Ben Ömer ve bugün size bu ürünü satın almadan önce diaba core hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Bu videonun sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Sizin için yapmam gereken uyarıya dikkat edin, diaba core satın almak istiyorsanız, satın alacağınız siteye bağlı kalın, bu ürünü satın almak istiyorsanız, resmi web sitesinden satın aldığınızdan emin olun. Birçok kişi başka bir pazarda satın almaya çalıştıklarında bu üründen hayal kırıklığına uğradı. Bu ürünü resmi web sitesinden satın almalı ve bu videonun açıklamasında aşağıdaki resmi web sitesine bağlantı bırakmanıza yardımcı olmalısınız. Bir başka çok önemli uyarı, diaba core kullandıklarını söyleyen kişilere dikkat edin. Diaba core iyi mi? Gerçekten işe yarıyor mu? Evet, diaba core binlerce kişi tarafından kullanılıyor ve birçok kişi diaba core ile harika sonuçlar alıyor. on yaşındayken diyabet keşfettim. İlk sürpriz, yemek yemeden uzun saatler geçirdiğim için bayıldığım bir gündü. Haber bir şoktu. Diyabetin ne olduğunu ve tedavimin nasıl olacağını gerçekten anlamadım. Hayatımın çoğunu sorunuma bir çözüm bulmak için yaşadım ve bir gün diaba core buldum ve çok az umutla denemeye karar verdim. İlk ayda, önemli sonuçlar görmediğim için çok hayal kırıklığına uğradığımı itiraf ediyorum. altı aylık tedaviyi satın almıştım ve sadece yetmiş gün sonra tatmin edici sonuçlar görmeye başladım. Diaba core kullanıyorum ve çok memnunum, çünkü bugün daha önce hiç yapamayacağım bir kan şekeri seviyesini koruyabiliyorum. Bu sonuç, ürünü günlük olarak kullanmanın ve hayatımda sağlıklı uygulamaları benimsemenin sonucudur. Diyabetin kontrolü her zaman çok zor olmuştur. Birkaç tedavi türü ve farklı insülin yaşadım, ancak en iyi sonucu elde ettiğim diaba core kullanıyordu. Bu videoyu izledikten sonra, açıklamanın altına tıklayabilir ve her şişenin içini görmek için resmi web sitesine girebilirsiniz diaba core. Ve bu incelemeyi bitirmek için söyleyecek bir şeyim daha var. Ürünü doğru şekilde kullanmayı taahhüt ediyorsanız, yalnızca diaba core ürününü satın alın. Bu videoyu kaydetmeye karar verdim çünkü birçok kişi Diabacore'in çalışıp çalışmadığını ve güvenli olup olmadığını soruyor. Ve evet, yüzde yüz güvenlidir, bu ürünün hiçbir yan etkisi yoktur, çünkü tüm bileşenler doğaldır. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bu inceleme için bu kadar, videoda benzer bırakmayı unutmayın ve herhangi bir sorunuz varsa videoda size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım bir yorum bırakabilirsiniz.